Ben e, Türkiye'nin en genç belediye başkanımızı ziyaret etmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. İlçe başkanımızla birlikte olmalarından da ayrıca mutluluk duyuyorum. Türkiye'nin çok önemli sorunları var. En, en büyük sorun da ekonomi. Yani e, yoksul, ülke yoksullaştı. Fabrikalar satıldı, tesisler satıldı. Yeni hiçbir şey eklenmedi. Özel sektör yapıyor kendileri bakımından ama devletin hiçbir şeyi eklenmedi. Atatürk'ün büyük fedakarlıklarla kurduğu şeker fabrikaları, tekstil fabrikaları, Ereğli Demir Çelik, Kütahya, şey, Karabük Demir Çelik, hepsi satıldı. Türkiye'nin bu yıllarda insanımız gerçekten yoksul. Gelir dağılımı da onu gösteriyor zaten. En üst, en alttaki yüzde yirmi milli gelirin yüzde beş virgül sekizini alıyor. En üstteki yüzde yirmi yüzde kırk dokuz virgül sekizini alıyor. Bu yoksulluğun işareti. İnsanlar nasıl geçiniyor diye insan merak ediyor. Özellikle emekliler on iki bin beş yüz lirayla. Yani bir üç beş arkadaş yemeğe gitseniz o parayı verirsiniz. Kirası var, şey var. Türkiye'nin her alanda büyük sorunlarla karşı karşıya. Bakın, dış politikada çok sağlam dış politikamız vardı. O dış politikayı bırakıp Türkiye'yi büyük bir sorunla karşı karşıya bıraktılar. Sığınmacılar. Bir rakam vereceğim size. iki bin elli yılında, iki bin elli yılında bundan yirmi beş yıl sonra Türkiye nüfusu yüz milyonu aşacak. Onun kırk elli milyonu yabancı olacak. Böyle bir ülke olabilir mi? İçeriden, içeriden işgal ediyorlar Türk ülkeyi. Yanlış politikadan oldu bu. Bakın, bizim uyguladığımız dış politikada şu var. Bir, başka ülkenin iç işlerine karışmazsınız. İki, ki, özellikle Arap dünyası için kendi aralarındaki itilafları da taraf tutmamamız lazım. Bunların hiçbirisi uygulanmadı. Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakanken dedi ki Suriye bizim iç meselemiz. Suriye benim nasıl iç meselemiz oluyor? Kapılar açıldı ve maalesef Türkiye bugün onlardan suç örgütleri çıkacak. Onlardan uyuşturucu kullananlar çıkacak. Çeteler çıkacak.
Ve Türkiye'nin demografik yapısı bozulacak. Bu kadar yanlış bir politika olabilir mi? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi son seçimde çok büyük bir başarı gösterdi. Yerel seçimlerde. İşte genç belediye başkanımızı seç, seçtiniz Burdur'da, şimdi Bucak'ta. Ee, ve ilk defa yıllardan sonra ilk defa yüzde otuz sekize kadar oyumuz çıktı. Bunun ben iktidara taşıyacağımıza da inanıyorum. Bizim iktidara gelmemiz lazım. Türkiye'nin her tarafı allak bullak oldu. İnsanlar yoksullaştı, insanlar e, ne, ne yapacağını düşünür hale geldi. Özellikle emekliler çok zor durumda. on iki bin beş yüz lira, siz de, siz de bu yaşıyorsunuz bunu. on iki bin beş yüz lira alan bir emekli ne yapacak yani? Çocuk, bir ülkenin gençlerin yüzde yetmişi dışarı gitmek istiyorsa o iktidarın oturup düşünmesi lazım. En başarılı gençler dışarı gidiyor. Doktorlar gidince giden gitsin dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Ve bugün en yetişmiş, bakın doktorluk çok büyük emeklerle yetişiyor. altı sene okuyor, ihtisas iki sene, sekiz on sene okuyor. Hiçbir kuruş para harcamadan yabancılar üstüne konuyor. Çok büyük sorunlara karşı karşıya Türkiye. İç politikada, dış politikada. Şimdi <clears throat> durup dururken Sayın Cumhurbaşkanımız Irak bize saldıracak, Suriye, İsrail bize saldıracak. Nereden çıktı bu? Nasıl oldu bu? Milattan sonra bin iki yüz yıllarında buralar bütün çölken Afrika ve Türkiye tarafı vaat edilmiş topraklar diye Musa bir laf ediyor. Ona dayanarak nasıl saldıracak diyorsunuz yani. Gündemi değiştirmeye yönelik. Esad'la ilişkiyi bozmayın. Esad, Esad çünkü Türkiye, Suriye güvende olmadığı sürece Türkiye güvende olamaz. Esad gitsin, bize ne Esad gitmesi? Ona Suriye halkı karar verecek. Yani e, o bakımdan e, bir kere biz iktidara geldiğimiz zaman şunu yapacağız. Evvela Esad'la anlaşacağız.
Esad'la ilişkiyi kuracağız. Şimdi bakın Esad'la kurmaya çalışıyorlar. Adam diyor ki askerinizi çekin ondan sonra. Durup dururken bakın ideolojiye göre dış politika olmaz. Mursi'den bize ne? Meydanlarda Mursi Mursi diye işaretler yapıldı. Tabii ki askeri müdahaleyi eleştirebilirsiniz. Ama ideolojiye dayalı dış politika olamaz. Müslüman kardeşler dış politikası olmaz. Onun için evvela bir Esad'la mutlaka anlaşmak lazım. Ondan sonra da ondan şu bazı şeyler olabilir. Ben mesela yıllarca gittim geldim şeye, Dışişleri Bakanı iken. Suriye'ye, Türkiye, Türkiye, İran ve Suriye arasında bakanlar düzeyinde bir şey vardı, bir birlik vardı. Toplantılar yapılıyordu. Suriye güvende olmadığı sürece biz güvende olamayız. dokuz yüz kilometre sınırımız var. İkincisi, daha üçüncüsü, Suriye harap oldu. Dünyanın buna bir çare bulması lazım. Yeniden inşa etmesi lazım. Haram oldu Suriye. Bizde, bizim de katkımız oldu ona. Şimdi ben Bucak'tan, Bucak'a gelmekten, genç başkanımızı ziyaret etmekten büyük mutluluk duydum. <clears throat> Bazı sorunları olduğunu da biliyoruz. Yani özellikle su sorununun bir problem olduğunu Sayın Başkan'dan duydum. Ben o konuda elimden gelen desteği ve yardımı yapmaya çalışacağım. Umarım yardımcı olabilirim. Burası çok önemli bir ilçe. Yani sanayisi var, tarımı var, hayvancılığı var. Nakliyecilik çok önemli bir şey, ben biliyorum yani buranın bazı şeyleri, soru, önemli, önemli bir yer olduğunu. Ben de fırsat buldukça buraya gelmeye çalışacağım. Beni yarı Bucaklı sayın.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Geldiğiniz.
Çok kıymetli Öncelikle basınımıza gösterdiği ilgi alakadan dolayı bu ziyarette için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün burada yalnızca bir siyasi parti genel başkanlığı yapmış büyüğümüz yok. Aynı zamanda başbakan yardımcılığı yapmış, meclis başkanlığı yapmış. Yani bir anlamda Türkiye siyasetin abisi durumuna gelmiş bir büyüğümüz var.
Ee, biz bu noktada büyük bir gurur yaşıyoruz. Aslında siyasi tarihi adını altın harflerle yazdırmış. Siyaseti ve e, diplomatlığı aynı anda büyük bir şekilde ilerletmiş bir büyüğümüzü ağırlıyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Kendisinin e, yarı bucaklı oldum. Bir anlamda ben de artık bucaklıyım. Bucağın meselelerine, meselelerine ben de el atacağım demesi bizim için çok kıymetli. Umuyorum ve diliyorum bu ziyaretler çeşitlenir, artar. E, abilik hukuku, büyüklük hukuku, parti büyüklüğü hukuku e, artış gösterir. Bu konuda e, bizi bizi bu şekilde onurlandırmamıza vesile olan Sayın Belediye Başkanımız Hülya Gümüş'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Hem örgütlü gücümüzü hem de belediyedeki irademizi aynı anda Sayın e, Belediye Başkanımız şu an e, gerçekleştiriyor. Bu da bize kıvanç veriyor, onurlandırıyor. Allah'ım Rabbim bizden birliğimizi e, daim etmemize nasip etsin. Bu bizim için çok kıymetli. Hem ülke genelindeki son yaşanan olaylar özelinde buna baktığımızda hem de e, genel siyasette ve yerel siyasetteki olaylarımıza baktığımızda bunun çok kıymetli olduğunu hele şöyle günlerde e, gerçekten kalben yaşıyoruz. E, TUSAŞ'ta gerçekleşen e, ve şehitlerimizin ve yaralılarımızın, gazilerimizin bulunduğu olayla ilgili de e, e, tüm toplumumuzun, Bucak halkımızın, ülkemizin, memleketimizin acısını da paylaştığımı bildirmek istiyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize de başsağlığı diliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, bugün çok e, mutluyuz. E, çok onur duyduk. Sayın Genel Başkanımız bizi ziyaretleriyle gerçekten çok büyük şeref verdiler. E, zaten Genel Başkanım da, e, ilçe başkanım da e, pek çok konuya değindi. Bugünkü toplantımızda, yani görüşmemizde hem gerek genel siyasete hem gerek yerelde yapabileceğimiz işleri e, Genel Başkanımızla bir e, görüştük, konuştuk, sohbet ettik. Kendisi biliyorsunuz çok büyük bir devlet adamı aynı zamanda. Onun fikirleri bizim için çok ama çok kıymetliydi. E, bundan sonraki planlarımızı, programlarımızı, yaşadığımız problemleri böyle bir masaya yatırdık. Güzel bir fikir alışverişinde bulunduk. E, gerçekten kendisine e, bu bağlamda çok ama çok teşekkür ediyorum. E, tabii gündemimiz daha çok genel siyasete kaymış olsa da e, yerelde de yapacağımız işbirliklerini konuştuk. E, bildiğiniz gibi dün bir terör saldırısı e, gerçekleştirildi ve şehitlerimiz ve gazilerimizin e, olduğu, maalesef bütün memleketi de hüzne boğan bir e, olay gerçekleşti. Gündemimiz biraz daha bunun üstündeydi. E, memleketimizin başı sağ olsun, e, acı hepimizin acısı. E, terörü her şekilde lanetliyoruz ama lanetlemekten de daha çok ötesini yapabilmek lazım. Bunun için de memleketimizde birlik, beraberliğe çok fazla ihtiyaç var. Hangi parti olursa olsun, hangi görüş, ideoloji olursa olsun, hangi bölgenin insanı olursa olsun hiç fark etmez. Bizim Türk milleti olarak tek yapmamız gereken bir, beraber, güçlü bir şekilde e, durmamız olduğunu düşünüyorum. E, dediğim gibi tekrar memleketimizin başı sağ olsun. Genel Başkanıma da ziyaretler için tekrar teşekkür ediyorum. Siz değerli basın mensuplarımıza da ayaklarınıza sağlık.